Çubuk'ta güz toyumuz devam ediyor. Birazdan başlayacak av parkuru. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Etaplardan ilgili bilgi verebilir misiniz?
yirmi hedef, sekiz yüz küsür metre.
yirmi hedefimiz var. sekiz yüz küsür.
Yaklaşık dört dakikada bitirmek zorundayız.
dört dakikada bitirilecek. Kategoriler nasıl?
Kategoriler yetişkinler var. Bir de şey gençler var galiba.
Yetişkinler, gençler. Peki başarılar diliyoruz. Atımız Arap herhalde.
Evet.
Evet, kolay gelsin. Çubuk'ta, Botanik Bahçe'de değerli izleyiciler, Güz Toyu başlıyor. Bugün akşama kadar devam edecek. Yine yarın da devam edecek. Güz Toyu av parkuru koşusu var. Yarışlar var. Yarışmacılarımız burada, katılımcılarımız burada. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. İstanbul'dan geldik.
İstanbul ekibi.
Aynen, İstanbul'dan geldik. Av parkurunda yarışacağız.
Evet.
Yani bildiğiniz geçmiş dönemin avının provasını yapacağız burada.
Av provaları.
Aynen.
Çubuk'ta güzel bir program gerçekleşiyor. Atımız ismi nedir?
E, at, atımızın ismi Ayaz. on iki yaşında.
Ayaz.
altı yıldır birlikteyiz. Bize bir ufak bir selam versin.
Evet.
Ayaz bir selam ver.
Evet. Ayaz selamlayacak. Evet, teşekkür ediyoruz. Oo, mükemmel. Bu görüntüleri kaç yaşında demiştiniz Ayaz?
on iki yaşında.
on iki yaşında Ayaz. E, parkurda yarışlara katılacak. Tüm yarışmacılara başarılar diliyoruz. Evet değerli izleyiciler, değerli çubuklular, av parkurunda güz toyunu izlemeye sizleri de bekliyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından yarışmacılar geldi. Okçuluk yarışması var. Evet Kerem, kolay gelsin. Nasılsın? Hoş geldin. Nereden katılıyoruz? Çubuk'tan, Ankara'dan. Tamam. Atımızın ismi nedir? Alemşah. Evet, sen de hoş geldin. Nasılsın? Evet Ferdi Hocam, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Yarışmalar başlıyor herhalde.
Evet, birazdan start vereceğiz.
Güz toyumuz. Evet, tüm çubukları toyumuza bekliyoruz. Av parkuru, koşu olacak.